E, vicdanını yaralayan ve on bir bebeğimizin bu tespit edilen iki bin yirmi üç yılında soruşturmanın başladığı andan itibaren on bir bebeğimizin katledilmesini içeren çete davasını takip ediyoruz. Bu ülkede herkesin gözleri önünde ve on dokuz hastanede yuvalanan bu Yenidoğan Çetesi marifetiyle en masumlarımız, bebeklerimiz menfaat karşılığında daha fazla gelir elde edebilmek karşılığında katledilmiştir. Bugün soruyoruz. Bu bebekler, bu çete hangi ülkede, e, hangi ülkede suç işlemiştir? Hangi ülkede faaliyetlerini gerçekleştirmiştir? Nerede gerçekleştirmiştir? Nasıl gerçekleştirmiştir? Bu faaliyetler, bu çete yıllar boyunca, ihbarlardan anladığımıza göre yıllar boyunca İstanbul'da on dokuz özel hastanede faaliyetlerini İl Sağlık Müdürü'nün ve Sağlık Bakanlığı'nın gözleri önünde gerçekleştirmiştir. Bugün burada yargılanan sadece bu suçu işleyen kişilerdir. Fakat sadece burada yargılanması gereken bunlar değil, bu faaliyetlere göz yuman, etkin bir şekilde denetlemeyen ve tedbirlerini almayan Sağlık Müdürlüğü'dür ve yetkilileridir ve dönemin Sağlık Müdürü, dolayısıyla Sağlık Bakanı'dır.
Söyleyeceğim inşallah. Söyleyecek şimdi. Burada kayıt yapıyor.
Şu anda dezenformasyonla bu suç kapatılmaya ve Sağlık Bakanı adeta bu çeteyi ortaya çıkaran bir kahraman ilan edilmeye çalışılmaktadır.
Yenidoğan Çetesi A K P'nin eseri. Yenidoğan Çetesi A K P'nin eseri. Yenidoğan Çetesi A K P'nin eseri.
Burada A K P iktidarı suçüstü yakalanmıştır. Suçunu kapatmak için bugün muhalefetin belediyelerine operasyon düzenlemektedir. Ne zaman bu dava başladı? Esenyurt'a operasyon düzenlendi ve kayyum atandı. Bugün davanın ikinci bölümü var ve sabah öğreniyoruz ki Beşiktaş Belediye'mize operasyon düzenleniyor ve belediye başkanımız gözaltına alınıyor.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Bu operasyonlar bizim Türkiye'nin birinci partisine Lekelemek için yapılan operasyonlardır. İtibarsızlaştırmak için yapılan operasyonlardır. A K P'nin suçüstü yakalandığı bu büyük çete suçlarından sonra suçunu kapatma operasyonlarıdır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak A K P'nin unuttuğu yoksula, emekliye, emekçiye her zaman belediyelerimizle destek oluyoruz. Sosyal projelerimizle destek oluyoruz. Bunu kabullenemeyen, halkımızın Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan desteğini kabullenemeyen A K P iktidarı bugün belediyelerimize operasyon düzenlemektedir. Bizleri halkımızın gözü önünde itibarsızlaştırmaya çalışmaktadır. A K P bugün bu davada suçüstü yakalanmıştır. Demokratik bir ülkede, bir hukuk devletinde böyle bir suç işlendiyse o ülkede iktidar, Sağlık Bakanı bir gün bile görevinde kalamaz ve istifa eder. Fakat yetkililer, Sayın Sağlık Bakanı, A K P iktidarı büyük bir pişkinlikle bu olayın üzerini kapatmaya.
Sağlık Bakanı istifa! Sağlık Bakanı istifa! Sağlık Bakanı istifa!
Eğer bu Sağlık Bakanı'nın onuru varsa, gururu varsa, bu ülkeye bir sorumluluğu varsa, bu ülkenin çocuklarına, bebeklerine, masumlarına karşı en ufak bir sorumluluğu varsa, vicdanı varsa bu görevde bir gün bile kalamaz, istifa eder ve gelir burada halkımızın gözü önünde ailelerle, bebeğini kaybeden acılı ailelerle yüzleşir ve yargılanır. Televizyonlarda değil, bu davanın bizzat içinde olur ve burada davayı bizzat takip eder. Fakat biz bunu maalesef göremiyoruz. Bu dava sadece çete mensuplarının yargılanmasıyla geçiştirilmeye çalışılıyor. Bugüne kadar hiçbir sorumlu hakkında soruşturma genişletilmedi ve hiçbir sorumlu bu davaya dahil edilmedi. Kamu görevlileri, S G K'da ödemeleri yapan kamu görevlileri etkin denetleme yapmayan, Sağlık Bakanlığı'nda etkin denetleme yapmayan, buranın İl Sağlık Müdürlüğü yetkilileri, Sağlık Bakanlığı yetkilileri davaya, e, davada yargılanmalıdır. Gerekli cezaları almalıdır, sorumluluklarını yerine getirmelidir. Bunun dışında sadece soruşturma sürecinde değil, bugüne kadar etkilenen ve bebeğini kaybeden, sakatlanan aileler de bu davaya kabul edilmelidir. Dava bu haliyle kadük kalmıştır, eksik kalmıştır ve şu anda sorumlu olan Sağlık Bakanı'nın gölgesi altında eksik bir şekilde yürütülmektedir.
Teşekkür ediyorum.
Hak, hukuk, adalet.